İlkokula giden çocuğun elinde pipe var ya hocam. Zeytinköy'de. Önlük var hocam üstünde çocuğun. Mavi önlük var. Beyaz yaka var. Elinde pipe var sabah. Çocuk derse gireyim, derse girmeden önce çekeyim ki diyor. Yani dersi dinleyebileyim.
Evet, maalesef ülkemizde uyuşturucu kullanma oranı gün geçtikçe artıyor. Özellikle gençler ve hatta çocuklar arasında bu oran gün geçtikçe artıyor. Peki neden? Bunun en büyük iki nedeni var. bir. Aileler çocuklarını takip etmiyorlar. Çocuğum nasıl arkadaşlar ile muhatap oluyor? Çocuğumun arkadaşları, çevresi iyi mi? Nasıl? Bu çocuk kimi örnek alıyor? Bu çocuk okulunda kimlerle takılıyor? Kimlerle beraber oluyor? Anne babaların bunu takip etmesi lazım. Eğer ki bir çocuk uyuşturucu belasına düşmüş başka bir çocuk ile arkadaşsa veya sadece uyuşturucu da değil, sigara olsun, yani benzeri kötü alışkanlıkları olan bir arkadaş ile arkadaşsa eğer, emin olun çok yakında o da onun gibi olur. İkinci en büyük neden ailede ve eğitim sisteminde İslami terbiyenin eksik olması. Ne aile çocuğuna yeteri kadar İslami bir terbiye, ahlak öğretiyor, ne de okullarda doğru düzgün İslami terbiye öğretiliyor. Evet, belki çocuklara güzel bir şekilde İslami terbiye öğretmeye çalışan, ahlak öğretmeye çalışan öğretmenler illaki vardır. Ama maalesef yetersiz. Bakın videoda da izlediniz. İlk öğretim çağında bir çocuk bu kötü alışkanlığa nereden düştü? Maalesef aileler çocuklarının arkasını takip etmedikçe, çocuklarının kalbine İslam'ı, ahlakı aşılamadıkça ve eğitim sistemi İslami çizgiler üzerine inşa edilmedikçe maalesef biz böyle olaylarla karşılaşmaya devam edeceğiz.